Şimdi aslında hipnoz dediğimizde bu bir tedavi yöntemi. Hani şey düşünün, bir şırınga düşünün. Şırınganın içerisine ne iğne koyarsanız onu tedavi edersiniz. Yani eğer kişinin bir zatürresi varsa şırınganın içine antibiyotik koyarsınız ve antibiyotik vererek tedavi edersiniz. İşte ağrısı varsa ağrı kesici koyarak tedavi edersiniz. Hipnoz da bunun gibi bir şırınga olarak düşünelim. İçine koyduğumuz telkinlerle kişinin hastalığına yönelik olarak ya da sorununa diyelim biz artık ona, soruna yönelik olarak telkinler vererek onun sorununu çözmesine yardımcı olabiliriz. Tabii ki her yerde kullanabilir miyiz? Her yerde kullanamayız. Hipnoz da kendine özgün yerlerde kullanılabilir. Zaten burada geleneksel ve tamamlayıcı tıp dediğimiz bu. Yani tıbbın, modern tıbbın yetersiz kaldı demeyelim de modern tıpla belli bir aşamaya ulaşamamış hastalarda destek olarak olabilir. Bazı psikolojik rahatsızlıklarda, özellikle alışkanlıkların tedavisinde ya da bir korkuların, fobilerin tedavisinde kullanılabilir. Bir onkolojik hastanın, bir kanser hastasının tedavisine destek olarak kullanılabilir.